Yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Baran artık Dilan'la gerçek bir aile olmak için elinden geleni yapacak ve ileriki bölümlerde artık Dilan'la bir çocukları olmasını isteyecek. Ve Dilan da büyük bir mutlulukla bunu kabul edecek. Fakat Sabiha artık kızının mutlu olabilmesi için her zaman ona destek olmaya başlayacak. Çünkü şimdiye kadar kızına yaptıklarının bedelini çok kötü bir şekilde ödemeye başlayacak. Ve artık Cevahir'i kızından uzak tutmak için elinden geleni yapıp şimdilik Dilan'a gerçekleri anlatmayacak. Fakat Baran Sabiha'yı Dilan'ın etrafında gördükçe artık Dilan'ın üzülmemesi için Sabiha'nın Dilan'dan neler sakladığını öğrenmek için elinden geleni yapacak. Azade ve Hasan ise yeni bölümlerde kötülüklerine devam edecek. Çünkü Dilan ile Baran'ı ayırmak için ellerinden geleni yapacaklar. Fakat Hasan ile Azade ileriki bölümlerde kötülüklerinde boğulacak. Çünkü bütün gerçekler gün yüzüne çıkacak ve Baran Hasan'ın ve Azade'nin ne kadar kötü biri olduğunu kendi gözleriyle görecek. Fırat ise Gül'le hayatına yeni bir başlangıç yapmak istese de her zaman karşısında babasını görecek. Babasının tek amacı Gül ile Fırat'ın ayrı kalması ve evlenmemesi. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.